Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video ile karşınızdayım. Ee, eleştiri videosu. Ee, az önceki videolarda eleştirdim yani Jadolive ve Saniye'yi, yani kavga olmuştu aralarında. Tam eleştirememiştim yani bir, bir şey olur diye. Bu sefer hiçbir şey yapmayacağım. Yani korkmak gibi bir şey vardı benim içimde, yani birden ne bileyim linçlenirim falan, ama artık hiçbir şeyden korkmuyorum ve yani adam gibi artık eleştireceğim. İyi, çok iyi yani eleştireceğim. Yani ne yazarsanız yazsınlar yorumlarda, ben takmayacağım zaten, banlayacağım kanaldan. Bakalım arkadaşlar. Ee, şey bugünkü konumuz arkadaşlar diyebilirsiniz yani kanal Saniye Jadolive sayesinde izlenmeler arttı. Aynen, yani izlenmeler bu tepkiler sayesinde arttı. Ee, bugün konumuz ne, ne dersiniz arkadaşlar? Bugün e, Jadolive Saniye ile yaptığı kavgada açıklama yapmış. Jadolive e, Rambo kanalı, yani Jadolive Anıl'ın kardeşinin kanalına atmış yani. İsterseniz ona bir bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi ee, bakın kardeşinin kanalında atmış yani. Görmüş, burada açıklama yapmış. Ben bunu şimdi koymayacağım. Şimdi bak, şimdi gelecek yani Jadolive'ın e, asıl verdiği yani açıklamayı. Şurada dört dakika konuşuyor ama tam açıklamayı verdiği lafı koyacağım inşallah.
Bakın şurada ne yapmış? dört bin kişi önünde benim özgüvensiz orospu çocuğu olduğumu söyledi yazmış. Ramazan da bunu diyordu. Bakın biz bunu konuşuyoruz Ramazan'da. Ben açtım yayını izledim tekrardan. Lan ben harbiden böyle bir şey mi demişsin? Açtım kendi yayınımı bir saat izledim. Hiçbir yerde böyle bir şey yok. Ve bunun kitlesindeki adamlar ne yaptı biliyor musunuz? Olayı bilmeden. Bakın bu burada paylaşım yapmış ya. Bunu görmüşler. Oo sen bekle, eleştiriye demek orospu çocuğu dedin. Hemen gelip kanalıma işte bak şurada ne yapmış? Dislike ve küfür saldırısı için emir verilmiş diyor. Ulan ben izleyicilerime en az elli bin kere dedim ki kimse dedim kanalına gidip uğraşmasın dedim. Siz de biliyorsunuz, eğer dünkü Nonolay'da YouTube'da olsaydınız açar YouTube yayınımı da gösteririm yani. Açar YouTube yayınımı da gösteririm yani. En az elli bin kere kimse uğraşmasın diyorum. Saniye'ye de yazdım Instagram'dan gel konuşalım yazmış. Dedim bu pisliği yaptıktan sonra neyini konuşacağız? Yani adam şu an bana saldırısını yapmış. Neyini konuşalım dedim. Benim hakkımda yalan atmışsın dedim. Neyini konuşacağız? Instagram'dan bana gel konuşalım yazıyor.
Dedim artık neyin konuşacaksın ki? Hakkımda yalan atmışsın. Ben sana orospu çocuğu dedim sahneyi bana bir at dedim. Bana o sahneyi bir at dedim. Sana hak vereyim dedim. Veya da bana saldırın dediğim sahneyi bir at dedim. Sana hak vereyim dedim. Daha gel konuşak diyor. Neyini konuşacaksın abi?